Merhaba. Bugün size tanıtacağımız ürünümüz Türkiye'ye ilk defa Arinmarket tarafından getirilmiş olan şarap havalandırma setlerinden birisi olan Angel Şarap Havalandırıcı Seti. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu ürünümüzü w w w nokta arinmarket nokta com nokta t r sitemizden bulabilirsiniz. Ürünümüzün tanıtımına geçmeden önce şarap havalandırılması ile ilgili çok kısa bir bilgi vereyim size. Şarap biliyorsunuz üretimi itibariyle oksijenle teması kesilen bir üründür. Aldığınız zaman şarabın aromalarından, e, maksimum, e, tad alabilmek adına şarabı havalandırmanız gerekir. Bunu da neyle yaparsınız? Karafa koyarsınız, on beş dakika ile otuz dakika arası beklersiniz. Biz getirdiğimiz bu ürünümüzle karafı artık tarihe gömüyoruz. Havalandırma işlemini saniyeler içerisinde yapıyoruz. Şimdi kısacası ürünün tanıtımına geçeyim. Gördüğünüz gibi kutumuz gayet şık ve dekoratif bir kutu. Şöyle göstereyim size. Hemen içeriğine geçelim. Öncelikli olarak bir adet kullanım kılavuzumuz var. Taşıyıcı, e, ayağımız mevcut ve bu taşıyıcı ayağımızın ortasında da damlayan şarapları absorbe eden bir bölgesi var. Bunu koyuyoruz direkt. Şeffaf akrilik malzemeden yapılmış olan taşıyıcı gövdemiz var. Bunu da kendi haznesine yerleştiriyoruz. Bunun üzerine ana havalandırma işlemini yapacak olan parçamız var. Bunu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi gayet şık ve gayet elit bir görüntü elde ettik. Bunun üzerine isterseniz, e, süzgecimiz var. Süzgecimizi koyabilirsiniz. Süzgecimiz de, e, şarabı açma esnasında şarabın içerisine düşmüş olan, e, mantar parçacıklarımızın kadehimize gelmesini engeller. Çok şık bir taşıyıcı kılıfımız var. Seyahatlerde bu kılıfı kullanabilirsiniz. En son parçamız da, e, silikon, e, taşıyıcımız. Bunu da ürünümüzü eğer, e, taşıyıcı gövdesi olmadan kullanmak isterseniz bu şekilde gördüğünüz gibi koyabiliyorsunuz. Şimdi bir deneme yapalım. Bakalım ürünümüz nasıl havalandırıyor, onu görelim. Burada yeni açılmış bir kırmızı şarabımız var. Ben öncelikle şarabımızı havalandırmadan deneyeceğim. Hmm. Güzel bir şarap. Şimdi aynı şarabımızı kadehimizi havalandırıcımızın altına koyarak havalandırıyoruz. Yalnız sese dikkat edin.
Duymuş olduğunuz bu ses şarabın havalanma sesi ve gördüğünüz gibi şarabımız kabarcıklar içerisinde bardağımıza döküldü. Gerçekten çok daha yumuşak bir kokusu var. Ve şarabın bütün aromaları artık çok daha rahat hissedilebiliyor. Çok daha iyi bir şarap olmuş. Ürünümüzü arinmarket nokta com nokta tr sitemizde bulabilirsiniz. Bunun yanında, bu ürünümüzün yanında, eee, diğer şarap havalandırıcılarımızı da gene sitemizde bulabilirsiniz. Afiyet olsun.